İlk düdük çalıyor, mücadele Ankaragücü başlıyor. Giovannis'in dokunuşuyla. Sefas hareketli. Bahadır'ın degajı Sefas'ın bulunduğu noktaya. Top bir anda sekti. Sefas'a pas oldu. Sefas karşı karşıya kalacak. Kaleciden kurtardı. Kale boş. Sefas gol pozisyonu Sefas. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Sefas kale boş savunma çıkarıyor. Maçın başından bu yana yakalanılan en önemli gol pozisyonu. Kitsiou. Bahadır. Da Costa'nın presi var. Bekledi biraz. Da Costa pres Hajradinovic. Mamadou Fall kurtardı rakibinden. Mamadou Fall pası çizgiye doğru. Hajradinovic pas şimdi. Gökhan bıraktı. Aytaç kaleye baktı Aytaç. Vuruşunu yaptı ve gol! otuz beşinci dakika. Yine golünü atıyor Aytaç Kara. Eryaman Stadında Kasımpaşa bir sıfır öne geçiyor. Trendyol Süper Lig'de sezonun ilk yarısının etkili isimlerinden biri Aytaç. İkinci yarının ilk maçında yine takımını golle buluşturuyor. otuz beşinci dakika Aytaç'ın golü. Gökhan topu aldı. dört oyuncuyla geldi Kasımpaşa. Hajradinovic Neto bindirdi. Hajradinovic önünü boşalttı. Kaleye baktı. Yerden vuruşunu yaptı. Pas oldu. Gol pozisyonu. Top yandan dışarıda. İkinci gole çok ama çok yaklaşıyor Kasımpaşa. Tüm hatlarıyla beraberlik golü için rakip ceza sahasında Ankaragücü Giovannis. Yaniotis müdahalede bulundu. İkinci hamle. Sefas vuruyor. Yaniotis inanılmaz. İnanılmaz bir kurtarış yaptı. Sefas vurdu. Yaniotis. Atakan Radakovic de içeriye geldiler. Orta geliyor kale sahasına. Bir kafa ve gol! kırk beş artı bir. kırk beş artı bir ve maç bir bire geliyor. Ankaragücü bir, Kasımpaşa bir. Başkentte arka arkaya fırsatlar. İçeride Ankaragücü'nde üç oyuncu var. Hanusek bindirdi. Hanusek, Hanusek yaptı ortayı. Bayiç bıraktı arka tarafa. Gol pozisyonu dışarıya. Giovannis dışarıya attı. Sefas'a pas. Sefas. Sefas topu yine attı. Taylan yanında Sefas kurtardı. Sefas yine ceza sahasında. Sefas kale sahasına. Gol! Top ağlarda. Sefas, Sefas, Sefas. Allah dedi. Bayiç de topu ağlara gönderdi. altmış dördüncü dakika. Süratinden, dribliklerinden faydalanmak istedi Ankaragücü. Maç boyunca deniyordu Sefas. Sonunda asist yaptı. Bayiç kariyerinin en kolay gollerinden birini attı.
İşte Sefas bu toplarda çok etkili. Kasımpaşa köşe vuruşunu kullanıyor. Orta geldi. Ceza sahasına doğru arka tarafa. Neto gol pozisyonu. Neto ve gol! Neto burada eliyle avantaj sağladı diyor. Oyunu durdurdu. Filelere giden top. Gol değeri kazanmadı diyor Ömer Faruk Turtay. Elini gösterdi Neto'nun. Elinle avantaj sağladın dedi. Kasımpaşalı futbolculara itiraz etti. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Orta geldi. Kale sahası içinde. Karambol gol pozisyonu üst direkten döndü. Bir kafa yandan dışarıya. Da Costa dışarıya attı. Kasımpaşa beraberlik golüne çok yaklaşıyor, izliyoruz. Hajradinovic. Pedro karşısında. Kısa düştü. Pedro girdi araya, top aldı. Pedro iki oyuncuyla geldi Ankaragücü. Pedro ceza sahasına girdi Pedro. Kaç karşıya Pedro. Gol! Pedro kazandı topu. Aldı gitti, golle attı. seksen üçüncü dakika Pedro. Eryaman Stadı'nda Ankaragücü Kasımpaşa karşısında iki farklı üstünlüğü yakalıyor Pedro. Selim içeriye baktı. Selim yapıyor ortayı. Ceza sahası içinde karambol var. Da Costa araya girdi. Da Costa vurdu ve gol! Da Costa! Karambolde top önünde buldu. Döndü vurdu, golünü attı. Da Costa. Evet, VAR'da ikaz geldi. Pozisyonu izlemeye gidiyor maçın hakemi. Monitörde böyle izliyor pozisyonu. Ömer Faruk Turtay VAR'da izledim ve elle temas var. Filelere giden top gol değeri kazanmadı diyor. Da Costa'nın ağlara gönderdiği top gol değeri kazanmıyor. Serbest vuruşla oyun hareketlenecek. Ömer Faruk Turtay son düdüğü çaldı başkentte. Ankaragücü haftalar sonra üç puana Kasımpaşa karşısında üç golle ulaşıyor.